Merhaba arkadaşlar, İbrahim Taha ve babası dondurma yemeye geldiler. Birazdan abisi İbrahim'e bakalım dondurmayı nasıl verecek.
Evet, ne istiyorsun söyle bakayım.
İbrahim şu anda dondurmanın siparişini veriyor arkadaşlar. Bakalım bakalım nasıl yapacakmış abisi. Hem
Al bakayım. Ama şunu yakalaman lazım, tamam mı? Al bakayım. Aa, yakalayamadın, kaçtı.
İbrahim bayağı uğraşıyor ve al.
Ha, boş geldi ha.
<laughs> Arkadaşlar bakar mısınız?
Bak gidiyor, görüyor musun? Al. Allah Allah, sen niye yakalamıyorsun ya? Ha.
Arkadaşlar bakar mısınız? İbrahim dondurmayı almak için elinden geleni yapıyor ve kaptı ama maalesef külahı aldı sadece.
Gördün mü bak. Beyaz.
<laughs>
Beyaz başka? Çikolata. Beyaz çikolata. Başka? Limon çilek mi? He? Şöyle limon.
İbrahim bakalım dondurmayı kapabilecek mi arkadaşlar?
Ha buraya, buraya, uşağım, ha buraya. Ha buraya diyorum sana ha. Al bakayım bunu.
Ve aa, alamadı.
Ali emice sana şaka yapaydı.
<laughs> Bayağı uğraşacak, bayağı emek vermesi lazım. Aa.
Aferin sana. Al.
<laughs>
Al şu bak gitti. Ha burada. Öyle kolay değil. Önce bunu alman lazım. Yok dur. Isır, ısır, ısır.
Bakalım sizce İbrahim dondurmayı alabilecek mi?
Aa, yap bakayım, ısır bir tane. Al bakalım al.
Ve sonunda aldı. İbrahim nasıl bir duygu, alabildin sonunda? İbrahim Taha kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz. Afiyet olsun İbrahim Bey.